Merhaba arkadaşlar. Muyer Analista kanalına hoş geldiniz. T M Detaylar. Videomuzda. Videomuza devam etmeden N C kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ok teşekkür ederim. Yeni T R K jenerasyonunun en sevilen oyuncularından Mert Ramazan Demir, bir kez daha medyanın ne ilgi odağı oldu. Bu sefer profesyonel bir proje veya A S L S Z S yilentiler in değil, herkesi akına eviren bir akılama in. Yeni partnerinin hamile olduğu iddia ediliyordu. Ama hepsi bu kadar değildi. N A R T C olan ise, yoğun bir A K ya da Afra Saraçoğlu ile ilgili beklenmedik itiraf yedi. Mert'in F S L T'lar ve bak amalar arasında, Afra'dan vazgeçemem demesi. Hem hayranlar inda hem de medyada duygusal bir depreme yol açtı. Tartamayla sonu lanan bir K. Oyuncu, Mayıs ayından bu yana birkaç kez birlikte G R L'de gizemli bir kadınla birlikte, Bodrum'daki L K S bir sahil villasında paparazzilere yakalandı. Günlerdir kimliği hakkında spekülasyonlar yapılan kadın Mert'in Afra Saraçoğlu'ndan ayrıldıktan sonra gizlice A K yağmaya balad bir mimar olduğu ortaya çıktı. Ancak basit bir yaz A K gibi G R N I. A R T C bir hal aldı. Genif'tin İzmir'deki zel bir klinikte garantleri alınırken S Z D R L T B B'yi kaynaklara G R K N N henüz bir haftalık hamile olduğu belirtildi. Tiraf, Afra'dan vazgeçemiyorum, medyan ne baskısı ile karalayan Mert. Kendisine yak ne bir gazeteciyle gayri resmi bir akşam yemeğinde konuamaya karar verdi. Söyledikleri herkesi hayrete D R D. Evet, doğru. Kafam karka, ocuk beklediğim kişi iyi. Sakin bir insan. Ama kalbim hele orada, beni gerçekten tanıyan biriyle. Afra'dan vazgeçemiyorum. Onu bir gene bile unutamıyorum. Afra Saraçoğlu ile Mert'in, gişe rekorlar kıran dizilerinin ekimleri sırasında balayan ilişkisinin ardından milyonlar ne heyecanla takip ettiği romantik draman ne fitilini yeniden alevlendirmeye yetti bu sezler. Ekranda olduğu kadar ekranda indada aralarındaki kimya G L E D. Ve aklar ne spot kılarından uzak tutmaya alasalarda. İlişkilerinin yoğunluğu kısa sürede set S N R'lar ne at. Afra Saraçoğlu ne diyor? Afra'dan. Konuya ilişkin henüz bir akılama yaptığımat. Ancak oyuncuya yak ne kaynaklar. Mert'in itirafına ağrımasa da hamilelik haberiyle Y K L D N belirtiyor.
Ayrıldıktan sonra bile onu unutmadığını biliyordu. Ama aynı zamanda bazı kararlar ne birincisi ve sonrası olduğunu da biliyordu. Bu durum kolayca görmezden gelinebilecek bir ay değil, diye yorumladı Afran ne yak ne bir arkada. Aynı kaynak, oyuncunun yurt dışında dizi ekmesi in teklif aldı ve medya skandalından kaynaklanmak in Türkiye'den bir süre uzak kalmayı D N D N söyledi. Gemiale Aymt.